Evet, hoş geldin. Merhabalar. Ben Balıkesir'in Bigadiç ilçesinden Süleyman Saran. Tornacı Hacı lakabıyla tanınırım. Ben bu işe hobi olarak başladım. Bu hobi olarak başlamamın tek sebebi Ziraat Odası'nda bizim Özcan kardeşimiz var. Ziraat mühendisi. Bir gün geldi bana dedi ki Hacı abi sen ağaç diksene, tarlam var dedi. Ben de Özcan arkadaşımı kırmadan ağaç dikmeye başladım. Başladığımda 3-5 taneyle başladım ama şimdi 700'ün üzerinde ağaçlarım var. Ziraat Odası Özcan Bey'e ve ilçe tarımdaki arkadaşlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bana her konuda ilaçlama bakımından, budama bakımından başkanım, Ziraat Odası başkanıma teşekkür ederim. İlçe Tarım Müdürüme teşekkür ederim. Hepsi bana destek oluyorlar. Ben de hobi olarak başladığım bu çiftçilikte, ağaç işlerinde biraz önce de ifade ettiğim gibi 700'ün üzerinde geçti. Ben de bu mesleği seviyorum. Bugün geldim, otları böyle fazla otlanmasın diye ızgara çekiyorum tarlada. Bütün emeği geçen arkadaşlarıma, çiftçilerime hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben bu zeytinlere başladığımda buralarda eskilerimiz soğuk olur diye, zeytin olmaz diye dikmediler. Dedi ki Hacı abi sana dedi buradan dedi zeytin fidanı verem. Ben de dedim ki ya Özcan olmuyor Bigadiç'te dedim. Geldim ben bunları diktim. Baktım zeytinler güzel oluyor. Önümüzdeki yıl daha da çok zeytin aldım. Diktim tarlaya. Güzel oldu. Ama bir yılda eksi 18 yaptı. O eksi 18 olunca zeytinler kurudu. Yeniden patladı.
Güzel zeytinlerimiz var. Havalar ılıman gidiyor. Ilıman gitmesinden dolayı buralarda zeytinler güzel oldu. Çok iyi. Evimizin yiyeceğimiz yağı alıyoruz. Çoluğumuzla çocuğumuzla zeytinimizi, yağlarımızı yiyoruz. Özcan Bey'e ve Ziraat Odası'na, ilçe tarımdakilere hepsine teşekkür ederim. Gelirler benim ağaçlarıma bakarlar, hangi ilaç atılacaksa Hacı abi o ilacı at derler. Bana ilaçları verirler. Ben de gelirim ilaçlarımı atar, tarlamı sürer, temizler, yağımı sıktırır gelirim. Kendilerine çok çok teşekkür ederim. Evet Özcan Bey, ağaçlarımızda öyle bir hastalık yok. Senin verdiğin ilaçlar çok iyi. Bu ilaçları bana tavsiye ettiğin için sana ayrıca teşekkür ederim. Ağaçlarında hiçbir hastalık yok. Leke yok. Öyle bir böcek türü bir şey yok. Çok çok sağ olasın. Benden fazla emeğin geçtiği için size teşekkür ederim.